Bir hanım kardeşimiz şöyle soruyor. Kadınlar tam tesettürlü olmadan Kur'an-ı Kerim okuyabilirler mi? Kardeşlerim, Allah Teala Kur'an-ı Kerim'e karşı Müslümanın duruşunu, halini anlatırken اِذَا سَمِعُوا مَا أُنْزِلَ اِلَى الرَّسُولِ تَرَى أَعْيُنَهُمْ تَفِيضُ مِنَ الدَّمْعِ مِمَّا عَرَفُوا مِنَ الْحَقِّ. Yani Allah Teala'nın ayetini duyunca gözünden yaş boşalır. Ve اِذَا تُلِيَتْ عَلَيْهِمْ آيَاتُهُ زَادَتْهُمْ اِيمَانًا. İmanı daha muhkem hale gelir Kur'an-ı Kerim ayetleri okunduğunda. Takşa'irru minhu culudul lezîne yahşevne rabbahum. Tüyleri diken diken olur Kur'an-ı Kerim'le muhatap olduğunda Müslüman. Yani böyle bir Kur'an-ı Kerim'le Müslümanın hali var. Bu ayetlerle esasında Allah Teala Müslümanlara Kur'an'a muhatap olduklarında nasıl bir halde olmaları gerektiğini de tembih ediyor. Ve men yuazzim şairallahi fe inna min takvel kulub. Yani Allah Teala'nın alametlerini tazim etmek o kalplerin takvasındandır. Peki en büyük alamet nedir? Allah Teala'ya bizi götüren, onun büyüklüğünü hatırlatan Kur'an-ı Kerim'dir. O zaman ona karşı bir edep hali, tam bir teslimiyet halinde müminler, Müslümanlar olmalı. Onun için İmam Nevevi rahmetullahi aleyh Ettibyan fi Adabi Hameletil Kur'an adlı eserinde Müslümanın nasıl bir halde Kur'an-ı Kerim okuması gerektiğini ifade ederken abdestli olmalı, kıbleye dönmeli, işte onu yukarıda tutmalı, yani tazim etmeli Kur'an-ı Kerim'e, bunu söylüyor. Peki hanım kardeşlerimiz, onlar da eğer üzerlerinde örtü olurlar, o halde Kur'an-ı Kerim okurlarsa Allah Teala'nın emrini yerine getiriyorlar, hem de onun ayetlerini emrine ittiba ettiği halde okuyorlar. Bu tazimin üst noktasıdır kardeşler. Yani İslam kadını örtülü bir halde okursa bu onun takvasındandır. Kur'an-ı Kerim okumanın adabındandır. Böyle okuması gerekir İslam kadının. Peki şimdi yoruldu, yatması gerekiyor. Resulullah Aleyhisselam da yatarken Kur'an-ı Kerim okurdu. O zaman yatarken okuyabilir mi? Tabii hani yatıp da Kur'an-ı Kerim okumaz Müslüman ama ayakta okuyordu. Şimdi uyuyacak. Ayakta okunmaz tabii. Yatağına yatar. O halde okur. Tebareke'yi okur, işte başka sureleri okur. Akşam İhlas, Felak, Nas bu sureleri okur. Resulullah Aleyhisselam okuduğu gibi okurken uyur. O halde uykuyu bekleyene kadar yatmasında bir beis yoktur. Yani kadınlar Kur'an-ı Kerim okuma, dinleme anında örtülü olması onların Kur'an-ı Hakim'i tazim etmelerinin bir parçası. Ama yaz günü sıcaklandılar, kollarını yukarıya namahrem biri yoksa çekebilirler mi? Tabii çekebilirler. Rahat olabilirler. Ama hani o tazim babında örtüye riayet etmeleri onların takvalarındandır kardeşlerim. Ama kollarını yukarıya çekerlerse, namahrem bir erkek yoksa bu da haram olmaz.